Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pamuk gibi yumuşacık hindi but tarifi hazırlayacağız. Marketten aldığım yaklaşık 1 kilogram ağırlığında hindi but kullanıyorum. Hindi butun üzerine bıçakla kesikler atıyorum gördüğünüz gibi. Bu kesikler hindi etinin hem daha kısa sürede pişmesini sağlayacak hem de o kestiğim yerlere ben defne yaprağı ve sarımsak koyacağım. Böylelikle daha aromatik bir et elde etmiş olacağım. Hindi butun üzerinde bazen kalan tüy parçaları olabiliyor. Onları da temizleyebilirsiniz. Bu arada butun hem üst kısmına hem de alt kısmına kesikler atıyorum. Hem pişirme hem de marinasyon işlemini aynı cam kabın içerisinde gerçekleştiriyorum. Bir borcamda pişiriyorum. Şimdi sizlere kullandığım marinasyonda ve pişirme sırasında kullandığım baharatları da gösteriyorum. Tuz kullanıyorum, kekik kullanıyorum, pul biber. Bunların hepsini bir kabın içerisine alıyorum. Dilerseniz karabiber de ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Bu baharatları ekledikten sonra üzerine 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Tabii ki eğer evinizde zeytinyağı yoksa sıvı yağı da ekleyebilirsiniz. Şimdi marinasyon malzemelerini karıştırıyorum. Hafif böyle kıvamlı bir dokuda olacak. Hindi butta daha önce kestiğim kısımlara da sarımsak ve defne yaprağı yerleştiriyorum. Benim bahçemde defne ağacım var. O yüzden defne yaprağı kullanmayı tercih ettim. Hem çok şifalı bir bitki hem de çok güzel bir aroma veriyor. Ama siz dilerseniz biberiye de kullanabilirsiniz, taze kekik koyabilirsiniz ya da hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Eğer ki ben sarımsağın aromasını sevmiyorum, kullanmak istemiyorum diyorsanız tabii ki hiçbir şey koymak zorunda değilsiniz. Ya da diyelim ki soğan koymak istediniz. Soğanları dilimleyerek soğan da yerleştirebilirsiniz.
Şimdi geldik en önemli kısma. Üzerine bir şişe soda ekliyorum. Bildiğiniz sade maden sodası. Ekledikten sonra da üst kısmına marinasyon malzemelerini yayıyorum. Güzelce yaydıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum ve yaklaşık 12 saat bu şekilde marine olmasını bekliyorum. Böylelikle pişerken pamuk gibi bir hindiniz olacak. Bu arada buzdolabında bekletirken dondurucu kısmında kesinlikle değil, klasik yemeklerinizi koyduğunuz alt kısımda bekletmenizi öneriyorum. Marinasyon işlemi gerçekleştikten sonra üzerini ıslattığınız bir yağlı kağıtla kapatın. Islatma kısmı önemli bence. Çünkü bu şekilde daha güzel form alıyor ve pişerken de hemen yanmamasını sağlayacaktır bu. Hindinin pişme süresi uzun olacaktır. Benim evimde alüminyum folyo kalmamış. O yüzden üzerini şöyle bir sar pişir kağıtla kapattım. Ama alüminyum folyo olursa daha iyi randıman alırsınız. Hindiyi fırında pişirmeye götürdüm. Yaklaşık 230-250 derecede pişmeye devam edecek. Ben o sırada sebzeleri hazırlıyorum. 3-4 adet havucun dış kısımlarını temizledikten sonra bu şekilde dilimliyorum. Ve yine 3-4 adet patatesi de aynı şekilde dilimleyeceğim. Patates ve havuçların üzerine biraz tuz ekliyorum. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Ve son olarak da yarım su bardağı su ekliyorum.
Sebzeleri hindinin üzerine son yarım saatte ilave ediyorum. Çünkü hindinin pişme süresi uzun olacağı için bu şekilde sebzelerimin yanmasını istemiyorum. 2 saatin sonunda gördüğünüz gibi hindi budum bu şekilde pişti. Şimdi içerisine patatesleri ve havuçları da ekliyorum. Bu şekilde yarım saat 45 dakika daha pişiriyorum. Yine aynı şekilde üzerini yağlı kağıtla kapatıyorum. Ve yeniden yağlı kağıdın üzerine de alüminyum folyo koyuyorum. İyice kaplayarak yeniden fırına yolluyorum. Yarım saat 45 dakika sonra fırından çıkararak kontrol ettim. Sebzeler gayet güzel pişmişler. Hemen sizin için hindinin de etine bakmak istiyorum. Bakın bu şekilde kemiği ayrılıyorsa pişmiş demektir. Pişme süresi uzun olsa da inanın sondaki lezzet için buna değer. Umarım siz de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Bir gülücük de olsa, bir ifade de olsa yorum rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.